Çocuklar, herkese merhaba. <laughs> Ne oldu Miraç saçlarına? Biz parktayız. Bakın Miraç neye bindi? Bir otobüs. Bu bir otobüs Miraç. 2 TL ile çalışıyormuş. Bozuk param yok şu an. Aa ne güzel. Bak burada bir de fil var. File de binmek ister misin? Hadi bakalım file de bin. Nasıl? Efendim? Çocuklar sarı bir otobüs. Burada da bir fil var. Kartla kartla çalışmıyor bu. Hadi gel. Hayır anneciğim, kartla çalışmaz bu. Hadi gel. Gel bakalım diğer oyuncaklara da binelim. Arı varmış, uçak varmış. Uçağa gidiyorum ben. Koş. Çocuklar bakın burada uçak varmış. Miraç uçağa biniyor. Aferin sana. Ne kadar da güzel bir uçakmış bu böyle ya. Wow, bir de buradan bakalım. Mavi bir uçak. Süpersin. Gel bir de arıya bin. Arı vız vız. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Arı vız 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 diye bağırır. Ne oldu? Neden arıya binmedin? Koş arabalara binelim. Neye? Ata binmeye gidiyor Miraç çocuklar. Wow, burada da bir uçak varmış. Ne kadar da güzel bir uçak, gördünüz mü? Kırmızı bir uçak. Bir taksiye binmiş Miraç. Merhaba taksici bey. Beni eve götürür müsünüz? Neden? Şarkı mı söylüyor? Oo, şarkı söyleyen bir taksi. Sarı bir taksi. Burada da bir at var. Hadi gel bakalım. Şu arabalara biner misin? Helikopter var. Helikoptere binelim Miraç. Şarkı mı çalıyor? Nasıl çalıyor o şarkı? Evet anneciğim. Hadi gel. Bekliyorum seni. Çocuklar sarı bir taksi. Burada beyaz bir at var. Kırmızı bir helikopter. Mavi bir araba. Burada da formül arabası var. Yarış arabası. Efendim. Gel bakalım. Wow, ne bu böyle? Helikopter mi? Yarış arabası burada.
Mavi bir arabaya bindi Miraç çocuklar. Düt düt diyor, duydunuz mu? <laughs> Şimdi yarış arabasında sıra. Wow, çok iyi. Hızlı gider mi acaba?
Bu bozuk mu?
Bozuk mu?
Bunun ışıkları yanmıyor değil mi?
Bilmem. Hadi kaydıraktan kayalım mı? İn bakalım, kaydıraktan kaymaya gidelim. Koş. <laughs> Hangi kaydıraktan iniyorsun? En yukarıdakine çık Miraç. Wow, çok yüksek. Acaba nereden çıkacak Miraç? Nereden çıkacak? Neredesin Miraç? Süpersin. Nereye gittin Miraç kaydıraktan kayıp? Burada sevimli bir çocuk var. Merhaba sevimli çocuk. Merhaba. Düt düt, beni gideceğim yere kadar bırakır mısın? Neden? Ben de bineceğim. Ben de binmek istiyorum. Çocuklar beni taşır mı acaba? Hadi gel şu file binelim. Anneciğim tekerlekleri dönmez onun. İçi. Öteki taraftan bineceksin.
No.
<laughs> Mö mü? Ya anneciğim file hiç mö denir mi?
Helal olsun.
Yok mu direksiyonu?
Nasıl sizce?
Nasıl sürmüyorsun bunu anneciğim? Bu kendi kendine gidiyor. Fil bu. Ne yapıyorsun? Gel. Hadi bir daha kaydıraktan kay, seni bekliyorum. Şu kırmızı kaydıraktan bekliyorum Miraç. Miraç şuradan bekliyorum seni. Nereye gidiyorsun? Bak gel buraya. Bak seni buradan bekliyorum ben. Koş. Koş kay bakalım nasıl kayıyorsun. Nereye gidiyorsun Miraç? Oo, pembe bir araba. Ne oldu? Miraç pembe arabaya bindi çocuklar, gördünüz mü? Düt düt.
Şimdi langırt mı oynayacaksın? Langırt oynayamazsın anneciğim. Bu senin boyuna göre bir langırt değil. <laughs> Çocuklar kocaman burası.
Bunu.
Nereye gidiyorsun? Bunları mı vuracaksın? Açamayız bunlar. Şu an açılmıyor Miraç. Hem sen vuramazsın ki onlara. Boyun yetmez. Boks yapacak kadar büyümedin Miraç.
O kendisi geliyor.
Kendisi geliyor. Hadi gel bakalım. Burada ne varmış? Burada fal mı bakıyorlar? Evet. Buraya elini koyuyormuşsun. Şurada. Aa, fal bakıyor bu. Çok güzel değil mi Miraç?
Evet.
Burada da oyuncaklar var. Hangi oyuncaklar varmış içinde? <gasps> Sallama anneciğim, sallama, gel. Hadi gel bakalım, parka doğru gidelim Miraç. Neden bakıyorsun altına? Hediye var mı diye.
Hayır. Bana fırlatacak.
Nasıl? Hadi ben parka gidiyorum.
Ben de.
Ne yapacaksın?
Takdirlerle.
Tahterevalliye mi bineceksin peki? Bin bakalım, beraber binelim. Hop. Ah, artık çok ağırsın Miraç. Ah, kaldıramıyorum seni. Miraç çok ağırsın. Çok ağırsın anneciğim. Çok ağırsın. Oo, çok ağır bu Miraç çocuklar, ben taşıyamıyorum.
Yiyeceğim beni.
İyiyim bence deyim. Burası çok yüksek bir tahterevalliymiş. Şimdi nereye gidiyor? Taksiye gidiyor tekrardan çocuklar Miraç.
Saatimi unuttum.
Kartını nerede unuttun?
Otobüste.
Hangi otobüste? Hadi gidip bulalım kartını. İnanmıyorum, kartını bu. Kaybetti Miraç çocuklar. Otobüste mi yoksa bu pembe arabada mı? Bakalım gerçekten. Pembe arabada, evet. Koş bakalım. Orada unutmuşsun değil mi? Evet, hatırladım ben. Koş hadi taksiye binmeye. Anneciğim gerek yok orayı öyle yapmana. Hadi koş taksiye, koş. Nasıl? Gel bakalım. Çocuklar, bir sürü oyuncak var burada, gördünüz mü? Küçük, şirin bir park. İçinde bütün oyuncaklar var. Miraç şimdi taksiye biniyor. Evet.
Evet.
<laughs> Eğlenceli mi?
Şoför bey, beni evime götürür müsünüz?
Hı hı.
Yer açın lütfen, ben de biniyorum. Evet, gidelim hadi. Düt düt düt. Çok hızlı kullanıyorsunuz arabayı. Biraz yavaşlar mısınız? Emniyet kemerinizi taktınız mı? Aa, sanırım emniyet kemeri yok burada. Aa, müzik çalıyor. Ne kadar güzel bir taksi şoförü bu ya. Çok yakışıklı bir taksi şoförü. Yolunu buldu çocuklar Miraç. Aşağıya bir yere basıyor ve <laughs> şuraya bir yere, nereye basınca çalıyor şarkı? Çaldıramadık Miraç. Az önce nasıl çaldırdığını bilmiyorum çocuklar. Şimdilik görüşmek üzere bir sonraki videoda. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Wow, çocuklar görüyor musunuz?